Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olun, like atmayı unutmayın. Şuradan çıksın. Orayı bugün yapacağım ama buradan yazılar çıkarsa. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün soğuk su içeceğim. Hem de buz gibi buz buz. Like atmayı unutmayın. Yorumlara. Oh. Hadi hadi hadi. Oh. Abone olun, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Bir gün saat hasta olabileceğim. Bakalım. Bir gün. Aa, şurada boynuz line'ım çıksın. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Yorumlara da yazmayı unutmayın. Kim gelir? Ha, kimse gelmez. Odan bir şey mi geçti? Bakayım ben. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda.